Ceyizciesma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hoş sefalar getirdiniz. Herkese sevgiler, selamlar. Bugün yine size göz kamaştıran şıkır şıkır güzelliğiyle efsane bir modelimle geldim. Bu sayfamda en çok izlenen, tıklanan, beğeni alan modellerimden bir tanesi. İlk videolarımdan zümrüt yeşiline yapmıştım. Sayfamda en fazla sipariş aldıran bir model. Müşterimin siparişi üzerine hazırladım. Saksı mavisi yazmama kristal kum boncuklarımla hazırlamış olduğum bir model. Çalışmamıza başlamadan önce Ceyizciesma YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu aktif hale getirip bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca siparişlerimi ve fiyat bilgilerini sipariş vermeyen isteyen arkadaşlarımız bana Ceyizciesma Instagram hesabından ulaşabilir. Videomuzun sonunda da fiyat bilgisiyle sizleri bilgilendireceğim. YouTube sayfamda sipariş almıyorum. Şimdi bu güzelliğin yapım aşamalarına başlayalım. Ben saksı mavisi yazma elimde şu anda olmadığı için, paketini açmadığım için her zamanki gibi videolarımda kullandığım çalışma yazmama sizlere modelimi göstermek istiyorum. Modelimin ilk başlangıcını size yapmak istiyorum. Parmağıma herhangi bir koli bandı ya da elektrik bandıyla bu şekilde yapışkanı yapıyorum. Boncukları üzerine takıyorum. Her defasında tabaktan boncuk alıp takmak çok zor olduğu için bu şekilde çalışıyorum ben. E, zürafalarım biraz e, burada büyükler ekranda. Çünkü benim yapım e, çalışması bezim olduğu için. Ama siz yazmanızı yaptığın, yapacağınız zaman zürafalarını küçük bir şekilde çekin. Güzelce ütüleyin. Ütüledikten sonra her zaman söylediğim gibi çalışmanıza başlayın. Burada hemen bir zürafaya ilmeğimi sabitleyerek başlıyorum. Yapım aşamaları başlangıç, bitişi, köşeleri dönme sayfamda hepsi mevcut. Sadece yeni bir biten çalışmam olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. E, modelimi sabitledim ve de bir, iki, üç, dört. Siz yazmanızın alttaki aldığınız zürafaya göre ilmeğinizi atlatabilirsiniz. Ben üçüncü zürafama şu anda bir köprü oluşturuyorum. Evet, bu şekilde bir köprü oluşturdum.
Yazmanızı çevirmeden de çalışabilirsiniz ama ben yazmayı şu anda çevireceğim. Yapmış olduğum köprünün içine bir tane ilmekle sabitliyorum. Ve de hemen kum boncuklarımı dizmeye başlıyorum. Burada boncuklu zürafa yapıyorum. Boncuklarınızı çok sıkmayın, çok da gevşek bırakmayın. Evet, ikinci boncuğumu da kum boncuğumu da aldım. Sabitledim. Üçüncü kum boncuğumu da alıyorum. Evet. Şimdi tekrar yazmamı çeviriyorum. İlmeğimin boncuğumun sağ tarafıma iğnemi geçirdim. Ve de buraya bir zürafa oluşturuyorum. Çok gevşek olmasın, çok sıkı da olmasın. Eliniz yaptıkça alışır ama ilk e, zamanlar biraz zorlayabilir. Çünkü çok e, her ilmeği olduğu için, çok e, sıkı ilerlediği için zahmetli bir model. Çok ip ve boncuk da e, tüketiyor bu model. Evet. Boncuğun sağ tarafıma ipimi alıyorum. İğnemi. Bakınız. Netleşsin biraz. Işık da parladığı için. Şimdi tekrar yazmamı çevirdim. Düz yazmalarda çok şık duruyor. Desenli yazmalarda da kullanabilirsiniz. Boncuk sevenler için ama bu model gerçekten düz yazmalarda çok şık, sıralı bir model. Evet, tekrar gözlemelerimin içine üçer sıra kum boncuklarımı diziyorum.
Bir sıra boncuk, bir sıra zürafa. Tekrar çeviriyorum yazmamı. Boncuğumun sağ tarafından girdim ve de bir boş zürafa yaptım. Tekrar boncuğumu sağ tarafa, sol tarafa kaydırdım. Sağ tarafından iğnemi geçirdim. Başlangıçta biraz sıkıntı olur ama ilerledikçe, modeli ortaya çıktıkça daha şık, daha güzel bir işiniz olur. Tekrar aynı gözlemenin içine boncuğumu sabitliyorum. Bir tane daha boncuk aldım. Evet, şimdi tekrar yazmamı çeviriyorum. Ve de boncuklarımın üstünü zürafalarla tamamlıyorum. Boncuğumu sol tarafa kaydırdım. Sağ tarafına ilmeğimi sabitledim. Bakınız, ilk aşaması oluştu. Tekrar zeminden bir, iki, üç, dört tane boş zürafa bırakıyorum. Buraya çok gergin olmayan, çok da gevşek olmayan bir köprü oluşturdum. Bakınız. Çok gergin değil, çok gevşek de değil, yoksa araları çok mesafeli olur. İlmeğimi sabitledim. İsterseniz yazmanızı çevirmeden de bu şekilde çalışabilirsiniz. İsterseniz yazmanızı çevirin. <clears throat> Yine aynı işlemleri uygulayarak boncuklarımı dizeceğim buraya.
Evet, bakınız üç tane boncuğumu dizdim. Şimdi tekrar yazmamı çeviriyorum ve yine üzerine boncuğumu sol tarafa kaydırdım. Sağ taraftan iğnemi geçirdim ve de üzerine çok sıkı zürafalar yapıyorum. İğne geçebilecek şekilde bir üst sırada, çünkü tekrar boncuk dizeceğiz üzerine. Evet, bakınız. Şimdi tekrar çevirdim. İki sıradan oluşan bir model. Çok zevkli, <clears throat> çok şık. Söylemiş olduğum gibi çeyizlerinizi taçlandıran bir model. Benim de sayfamda en çok sipariş aldığım ilk günden beri bana sipariş rekorları kırdıran bir model. Tekrar zürafalarımın üzerine boncuklu zürafalarımı tamamlıyorum. Boncuğumu sol tarafa kaydırdım ve her bir yapmış olduğum alttaki zürafamın içine sabitliyorum. Tabii her zaman boncuklu yazma yapmak çok zahmetlidir arkadaşlar. Ee, bunu unutmayın. Hem boncuk iğnesi hem her defasında boncuk alıp tak, takmak zahmetli. Ona göre de sipariş verirken ya da sipariş alırken modelinize göre fiyatlandırabilirsiniz ve elinizin işçiliğine göre, bu da çok önemli. Evet, boncuğumu sol tarafa kaydırdım Ve de son boncuğumu da sabitledim. <clears throat> Pardon, özür dilerim. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz ortaya çıktı. Tekrardan bir, iki, üç, dördüncü zürafama ilmeğimi sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben biraz ilerleyeyim. Üst sırasıyla tamamlayalım. Ben örnek olacağı için biraz ilerledim. Söylemiş olduğum gibi sayfamın alt kısımlarında da aynı modellerin başlangıcı, bitişi, köşelerde dönme şeklinde e, modelimin anlatımlarını bulabilirsiniz. Evet, şimdi üst sırasını başlayacağız. O yüzden ilmeğimi sabitliyorum. Buradaki uzanan ipimizi de e, yazmamız bitip buraya geldiğimiz zaman bunu keseceğiz ve bu noktada birleştireceğiz tekrardan. Ve de her bir gözlemenin içine, burada ben biraz e, gevşek yaptım. Sizin daha iyi görmeniz için, ama normalde ben çalışırken daha sıkı yapıyorum. Boncuklar daha böyle e, tok ve sık. Evet, en başa, en tepeye geldim ve buraya üç tane kiprik hazırlıyorum. Kiprik, kiprikleri bir tık büyük yapıyorum. Daha hoş duruyor ama sizin zevkinize kalmış. Siz e, küçük de yapabilirsiniz ama bu modelde kiprikler bir tık e, daha büyük olursa daha hoş duruyor yazmada. Aynı boylarda olmasına dikkat edelim. Evet, bakın. Şimdi yandaki her bir gözlemeye girerek üst sıramı zürafalarını tamamlıyorum. Şimdi bağlantı yerini boş ortadaki yere indim ve de diğer hazırlamış olduğum sıraya geçiyorum. Zürafamı yaptım ve de içerisine tekrar üç tane kipriğimi hazırlıyorum.
Ortaya geldim. Tekrardan karşı tarafa sabitledim. Şimdi yine yapmış olduğumuz boncukların zürafalarına sabitliyorum. Tepeye geldim. Ve de yanlardaki her bir gözümeye zürafalarımı yapıyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben ip artıklarını keseyim. Sıralı bir model. Söylemiş olduğum gibi başlangıç ve bitişlerde buraları kesip birleştireceğiz. Evet. Şimdi yazmada bitmiş hali görsel şık bir sunumuyla ve fiyat bilgisiyle sizlere veda etmek istiyorum. Evet, görsel sunumum şık bir şekilde tamamladım. Gerçekten çok şık, çok zarif. Saksı mavisine de çok yakıştı. Görmüş olduğunuz bu model. Güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok şık bir model. Eliniz sıkıysa çok güzel bir model ortaya çıkar. Evet. Böyle bir modeli bütün malzemeleri bana ait bin T L'ye yapıyorum. Siz de kendi yörenizde, kendi çevrenizde ne kadara yapılıyorsa kendi el emeğiniz, işçiliğinize göre fiyat belirleyip sipariş alıp sipariş oluşturabilirsiniz. Gerçekten çok şık. Sipariş vermek isteyen arkadaşlarımız da bana ceyizciesma Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni izleyip bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkça kal-, sağlıkla kalın, hoşça kalın.